Çalışırken iş yerinde bazı sorunlar yaşıyorsanız ne yapmak gerekir? Hangi davranışları sergilemeniz lazım? Arkadaşlar, işçi arkadaşlarımızın öncelik olarak şikayet ettikleri zaman nasıl, hangi şikayetler hangi konuda olacağını her konunun devletin ayrı birimleri tarafından değerlendirildiğini size söyleyeyim. Daha önce bunu yazılarak söylemiştik. Birincisi, iş yerinde iş sağlığı güvenliği koşulları yerine getirmiyorsa, iş kanununa göre uygun davranmadığı takdirde işveren Alo 170 arayıp şikayet edip teftiş talepte bulunabilirsiniz. İşveren veya da işverenle çalışan vekili veyahut da bir işçi size sataşma, kavga, küfür, hakaret olduğu zaman bunun şikayet yeri en yakın polis karakolu veya Cumhuriyet Başsavcılığı. Eğer iş yerinde sizden herhangi bir şekilde farklı bir yol stil ile sizi işten çıkartmaya yönelik veyahut da kendin çıkmak isteyen varsa da bunun için arkadaşlar avukatların burada işçilerin için hakkı denilen iş hakları fesini yapıp kıdeminizi alabilir. Buradaki konu tazminatınızı alıp istiyorsanız. Bir diğer konu ise arkadaşlar, eğer ki bir yere şikayet ettiğiniz zaman örnek diyeyim küfür ve hakaret edilmiş size, kalkıp da Cumhuriyet Başsavcısına ben burada param var diyersiniz, savcı der ki bu benim görevim değildir. Veyahut da diyecek ki git iş mahkemesine diyecekler. Dolayısıyla her makamın görev ve yetkileri farklıdır. Şikayet ettiklerimiz zamansa örnek diyeyim size küfür hakaret ettiği zamansa şöyle yapacaksınız. İş yerinde bana küfür hakaret etti. Benim iş kanununda bir talebim yoktur. Ceza hukuku açısından bizim şikayetim var diyeceksiniz. Eğer ki Alo 170 aradığın zaman, aktif olarak çalıştığın zamansa diyeceksiniz ki arkadaş ben burada aktif olarak çalışıyorum. Buradaki şikayet konum şu. İşveren iş sağlığı güvenlik koşullarını yerine getirmiyor. İş kanununa göre davranmıyor. Bana bu haksızlıklar el veriyor demeniz lazım. Eğer ki yine arkadaşlar siz iş yerinizde bir hakarete maruz kaldınız, gidip suç duyurusunda bulundunuz, şikayet ettiğiniz zaman şikayetten sonra kişiye dava açılıp kişi ceza aldıktan sonrası maddi ve manevi tazminat davası bu zaman açabilirsiniz. Yani şikayet konularımızı arkadaşlar lütfen ederken tam olarak kısa ve özet olarak söyleyelim. Ne yazık ki bazı arkadaşlarımız şikayet ettiği zaman arkadaşlar yani olayın eviyatına yaşadığı tüm sorunları söylüyor. Lütfen arkadaşlar şikayet ettiğimiz zaman kısa ve öz. Mesela bazı arkadaşlar bize diyor ki arkadaş amir bana bunu yaptı, müdür bana bunu yaptı, vardiyama geç kaldım, şunu oldu, bunu oldu. Sonuç işten çıkartıldı. Neden? Bilmiyorum. Veyahut da kavga ettim. Arkadaşlar size ricam örnek diyeyim. Şikayet ettiğiniz zaman veya bir sorunu söylediğiniz zaman yetkili makamlara, kişilere şöyle olması gerekiyor.
İşveren beni işten çıkarttı. İddiası şu, ben ona küfür ettim. Ama böyle bir olay yok. Benim de iki tane şahidim var. Olay bu kadar. Eğer ki savcılığa şikayet edeceksiniz, savcılıktan Mehmet bana küfürle şu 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 küfürler etti. Yani amir böyle geldi, müdür böyle geldi değil. Bundan dolayı arkadaşlar bazı yetkili makamlar birbirlerine yetki sorunu çıkabilir. Örnek iş yerinde elden para veriyor. Alıyorsun, işi arıyorsun, iş yerine bana elden para veriyor diye şikayet edeceksiniz. Maliye de bu iş yeri bize elden para veriyor. Bunun için ise arkadaşlar bordrolarımıza yansıtmıyor. Burada vergi kanunu muhalefetten dolayı gidebilirsiniz. Eğer iş yerinizde size elbise işten çıktınız, elbise parası kestiniz. O zaman arkadaşlar iki tane şikayetleriniz var. Biri Cumhuriyet Başsavcısına, işveren size elbise parası kesildi, fatura vermedi. Vergi kanunu muhalefetten. Öteki diğer şikayet ise arkadaşlar iş kanundan sizin ücretlerinizi eksik ödedi diye. Yani olayların sabahlara kadar söylemeniz, tümünü söylemenize hiçbir gerek yok. Özellikle arkadaşlar şikayet, yani bize ilettiğiniz sorunlardan lütfen şu şekilde olsun. İşveren beni şu nedenle dolayı çıkarttı. Amir bunu yaptı, müdür bunu yaptı değil. Veyahut da ben kendim işten çıkmak istiyorum. İş yerinde elden para veriyor, fazla meselemi ödemiyor, bağırıyor, küfür ediyor, bana ayrımcılık yapıyor, herkese izin veriyor, bana izin vermemiş gibi söylerseniz o konuda biz sizlerle daha rahat, güzel anlaşabiliriz. Yoksa arkadaşlar emin olun ki bazen anlaşılma konumuzda sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Bu hem bizi üzüyor hem sizi üzüyor. Birçok konu hakkında arkadaşlar sosyal medya hesaplarımızda lütfen bizi takip ettiğiniz zaman tüm soru ve cevaplarınızı oradan bulabilirsiniz. Israrla tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kendisi işten çıkmak isteyen arkadaşlar bizim de destek alabilirler. Ama diğer konuları ilgili makamlara şikayet edebilirsiniz. Öncelikli olarak arkadaşlar avukatların görevi şu. Bir şikayet ya varsa bu avukata yapılmaz, ilgili makamlara. Ne yapılır konusunda ise arkadaşlar bunun yüzünden arkadaşlar zaten biz sizlere bunu söylüyoruz. Demin de özetledik ben bu konuyu. Diğer bir konu özellikle kıdem tazminatı almak isteyen varsa arkadaşlar bunun için kısa demin söylediğim şekilde olursa çok sevinirim. İnşallah arkadaşlar bundan sonraki iletişim kopukluklarımızı gideririz. Burada arkadaşlar lütfen görüş ve önerinizi bize yorum yazın ki biz de bu konuda arkadaşlar sizlerin neler yaşadığınızı, nasıl sorunu çözeceğinizi bir çözüm bulalım.